Şehzadeler Belediyesi ekipleri bayram namazı öncesinde ilçede bulunan tüm büyük camilerde hummalı bir temizlik çalışması başlattı. Arife günü sabahın erken saatlerinde başlayan temizlik çalışması gece geç saatlere kadar devam edecek. Pandemi süreci nedeniyle camilerde kılınacak olan namazların sosyal mesafe kuralına uyularak eda edileceğini ifade eden Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'i tamamlıyoruz. Rabbim tutmuş olduğumuz oruçları kabul etsin. Bu gece son iftarımızı yaparak yarın sabah bayram namazıyla birlikte bayrama kavuşacağız. Bu nedenle Şehzadeler Belediyesi olarak camilerimizde detaylı bir yıkama ve temizleme çalışması başlattık. Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerimiz sabahın erken saatlerinde özellikle ilçemizdeki büyük camilerde çalışma başlattı. Bilindiği gibi içerisinden geçtiğimiz bu zorlu süreç nedeniyle namazlar sosyal mesafe kurallarına uygun bir şekilde kılınıyor. Bayram namazında da aynı şekilde sosyal mesafe kuralları geçerli olacak. Bu nedenle de ekiplerimiz vatandaşlarımızın daha rahat bir şekilde bayram namazını eda etmeleri için camilerin bahçelerinde detaylı bir yıkama ve temizlik çalışması yapıyorlar. Bu çalışmamız bu gece geç saatlere kadar devam edecek dedi.